Aa, Mete gelmiş lan. Mete karşı şey oynayacağız please. Herkes OTP ya. Hayır, Town OTP kanka.
Şimdi başım belada.
Ciddi misin ya? Flash'a da vursaydım keşke chat. Ha. Güzel. Güzel güzel. Bayağı word, bayağı word, bayağı word, bayağı word. Bizim red'i çaldım acaba çocuk? Waves'ı görüp çalmış olma ihtimali yüksek. Mahvoldu lan. Bunları yeme ya. Güzel.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before.
Şurada.
You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing.
Şurada.
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground.
Graves'ine karşı ormana girmiyor acaba? Şimdi Gromp çalması lazımdı. Söylemedim cidden.
Vur şuna. Vur. Lan oğlum. Aa, o işte o tepe olduğu için güzel kardeşimiz bilmiyor ne zaman vuracağını. <laughs> Vuruyordum ha son anda. Son anda vuruyordum ha. Son anda vuruyordum. Metin hit oldu. Jungle diff'i koydu ya bizim çocuk. Güzel. Karşım ultisi de çok iyi geldi. <laughs> Bu arada atmış buraya şerefsiz. Dur. Şu varda Steam izleyeyim. Yo, aha buraya atmış. Tamam. Beni görmese o doji atmaz, o görmüş beni. Tüh. Yok attık. R yok mu ya? Lan ilerlediğimiz adam kaçtı ya la. Metin yat oğlum aşağı. Kucağına gel. Kucağıma gel Metin kardeş. Lan gelmedi ya hergele.
Gelmediler gel ayağım altına ya. Bu ne abi? Ezen shutdown aldı mı? Mete kaçamazsın benden Mete. Gel kucağıma Mete. Ya da aşağı Heinzen yat. Yat oğlum aşağı yat. <laughs> Çok iyi ya, Mete de eğleniyorsun. Veremedim ince chat. İnce veremedim chat. Eğlendik ya. Hadi sağ bitirek ya. Ha, sabah önce kazanıyor chat. Lamıyor, lamıyor. Patronundan bayram bitti, ben gidiyorum. Bir ya. Boş maç. Aa güzel. Güzel. Mete kardeşimi de tilt ettik. İkinci Grandmaster hayırlı olsun. 2 gün arayla 2 Grandmaster bence gayet iyi ya. Ne verelim ya? Graves her çağırdığımıza geldi sağ olsun. Kanka bir şey yapalım, elinize sağlık diyor. Yo iyi ya. Heyecanlı maymunlar sizce Mete. Mete delilendi. Şimdi 14 saniye, 10 saniye son Grandmaster'ız. 2 hesap GM kastık. Aa, Challenger az kaldı chat. Çok az kaldı Challenger'a. Her lane'i oynadık. Her şampiyon oynadık neredeyse. Ve GM olduk. Ver bakalım. Biraz geç verecek ya. Challenger'a kaç puan kalacak geriye? Challenger'a 500 puan. Yine aynı. Aa, o kadar Challenger'a kasar ki daha 62 kasmış adamlar. Challenger'a kasamamış millet.
Bak diğer çarda burada. İki çarda attık Grandmaster'a. Onun da Challenger simgesi var. Şimdi verir şeyi, simgeyi. Nasıl arkada bekleyelim. Niye vermedi? Gülelim çıkıyorum. Enteresan. Grandmaster. Hadi. Hadi. Bir hafta Challenger'ız bu arada, haberiniz olsun. Böyle giderse bir hafta Avengers. Vermedi hala. Grandmaster olduk. Lan. Çıktıkça vermedi ya simgeyi. Grandmaster olduk ama simgeyi ekrana vermedi ya. Şekil yapmamam lazımmış. Fuck. Neyse. Devam. Sıkıntı yok.
Piyasanın göbeğinde canlı bomba. Apop Marık bak Zero One Line.
Merhaba arkadaşlar, ben.
Namı der challenger olan A'dan Z'ye tüm herolar yanar artık bak. Bak buralar duramam ben burada. Hey bu eloda o zaman başlayalım artık lan. Bronza başta ve elmasa vardık. Ritmi yakaladık hep tek attık. Derler bak aga yeter artık.
Ama yetmedi bak, yetmedi lan. Apop vadenin Batman'i la. Tek kişilik bir dev kadro. İzle ve öğren gel kardo.